Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars denilen bir oyuna başlayacağız. Başlayacağız arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Brawl Stars'a başlama, başlıyoruz arkadaşlar. Ben de bunun videosunu çekmeyi çok istiyordum. İyi ki de çekebiliyoruz yani. Güzel, iyi. Yani beğendim çekebilmemizi. Bu video birazcık kısa olacak. iki dakikalık bir video çekeceğiz. Çok zamanım yok çünkü arkadaşlar. Video zor, zor çekiyoruz zaten. O yüzden bu video iki dakikalık olacak arkadaşlar. iki dakikalık olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü. Hmm, buna tıklayınca oluyor mu? Hiç olmuyor buna tıklayınca. Hmm, yine tıklayınca olmuyoruz. Ee, bakalım ne yapacağım. Ha. Ha. Aa, tıklayınca oluyor. Bu video biraz uzun olsun. Böyle üç dakika yapacağım bu videoyu. Evet, biliyorsunuz. Şimdi e, bu videonun sonra kanalıma gideceğim. Kanalı düzenleyeceğim. Açıklamasına al her zaman altı dakika video yapacağım. Çünkü gerçekten her zaman altı dakika video çekiyoruz arkadaşlar. Bunu bilmeyeniniz, bunu bilmeyen adam değildir. Tabii ki de anlamadık. Olmuş. Olmuş. O zaman hemen yapalım. Şuradan. Hemen. Geçsin şöyle. Şuradan evet.
Let's go get him.
Şöyle bunu da alalım.
Winning!
Oyun güzel, beğendim bu arada açıkçası. Oyunu beğendim. Gel bakalım buraya. Adın ne olduğunu bilmiyorum ama dede. Müşteri bir de var. Gelme. Tamam, Bu da bitti. Gel bakalım buraya. Kazanıyoruz herhalde. Evet, kazanıyoruz işte. Bu güzeldi, kazanıyoruz da kazanıyor muyuz acaba? Ben anlamıyorum ama kazanıyor muyuz? Kazanıyor muyuz? Galiba kazanıyoruz. Kazandık, evet. Evet, kazandık. Kazandık. Ve videomuz buraya kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz.